Diğer önergenin konuşmacısı Sayın Gök. Buyurun Sayın Gök.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan, değerli milletvekilleri. Görüşmekte olduğumuz önerge aslında AK Parti grubumuzun bir önergesidir. Öncelikle onu düzeltmek isterim. O önergemizin neticesi beraberinde alınıp aynı şekilde bir başka siyasi parti grubu bunu önerge olarak vermiştir. Bir başka konu, Zonguldak'taki çözüme kavuşan bu meselenin boyutunda aslında öncesinde yeniden Ceylanpınar vardır. Doğma büyüme Ceylanpınarlıyım. Bir anda çocukluğum aklıma geldi. Birilerinin siyaset yapma suistimal alanları ortadan kalktı bu akşam. Birileri Ceylanpınar'a gelip artık göçerler sorununu çözeceğim, tapu sorununu çözeceğim son bu akşam. Bütün siyasi gruplara yürekten teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Burada bir hakkı teslim etme adına dün akşam teşekkür ettiğimde Sayın Cumhurbaşkanı'na bazı arkadaşlarımız tepki gösterdiler. Sayın Cumhurbaşkanımız Ceylanpınar'ı ziyaret ettiğinde bu iki temel sorunun çözüme kavuşacağını söylemişti. Sayın Bakanımız Faruk Çelik Bey, değerli milletvekilleri arkadaşlarım, Urfa milletvekilleri arkadaşlarım, ne dediysek alanda hamdolsun 24. dönemin yasamanın son günlerinde, son dakikasında, belki bu andan itibaren son olacağı bu görüşmede ben bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Hamdolsun ne dediysek onları bir bir gerçekleştirme şansını yakaladık. Söz verip daha sonra Ankara'ya gelip bunu unutanlardan olmadık. Olmayacağız. Burayı siyaset alanına, politika alanına, yasaklar üzerinden vatandaştan oy isteme alanından çıkardık artık. Dolayısıyla Ceylanpınar'da bütün vatandaşlarımız özellikle harca esas değer üzerinden kendilerinin hak sahibi olduğu, ana sütü gibi hak sahipleri olduğu, bundan sonra da alacakları tapuları son derece önemlidir. Birazdan bu maddeden sonra da görüşeceğimiz ikinci bir yüzyıllık sorun daha vardır. O da göçerler sorunudur. O da hepimizin birlikte evet diyeceği ve kanunlaştığı takdirde Ceylanpınar'da iki temel sorun bu 24. döneme özellikle nasip olmuştur. Gerçekten hepinize, hepimize yürekten teşekkür ediyorum. Bu akşam emeği geçen bütün arkadaşlarıma, bütün gruba yürekten teşekkür ediyorum. Aynı zamanda sizleri bu andan itibaren de hepinizi Ceylanpınarlı olarak görüp fahri hemşerim olarak görüyorum. Emeği geçen AK Parti grubuna, Sayın Cumhurbaşkanımıza, milletvekillerine, değerli bakanımız Sayın Faruk Çelik Bey'e yürekten teşekkür ediyorum. Komisyona sağ olun, var olun diyorum. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
<laughs> Teşekkür ederiz Sayın Gök.